Yeşil çayın faydaları ve zayıflamaya etkisi. Yeşil çay önemli bir antioksidan olma özelliğiyle birçok hastalığın tedavisinde tüketilmektedir. Bazı kaynaklarda insanlığın yeşil çayla yaklaşık beş bin sene önce tanıştığı bilgisi bulunur. Daha sonraki süreçte özellikle Çin'de yeşil çay kullanımı oldukça yaygındı. Birçok bölge insanının bu bitkiyle tanışması sonucu kullanım coğrafyası tüm dünyaya yayıldı. Birçok hastalığa iyi gelmesi sebebiyle de günümüze kadar ulaşmış ilaç niteliğinde bir bitkidir. Yeşil çayın faydaları. Yeşil çayın faydaları sayısızdır. Bu bitki bağışıklık sistemini güçlendirir ve kansere karşı direnç sağlar. Kötü kolesterolü düşürmekte, ayrıca diş sağlığına da iyi gelmektedir. Kalp sağlığına iyi gelmekte olan bitki, kan basıncını da düşürmektedir. Diş sağlığında önemli bir yere sahiptir. Diş çürümelerini önler ve diş eti rahatsızlıklarına karşı büyük ölçüde koruma sağlar. Yapılan araştırmalar sonucunda mide, akciğer, prostat, pankreas kanserine yakalanma riskini azalttığı görülmüştür. Ayrıca kilo vermek isteyen kişilerin en çok tercih ettiği doğal bir ilaçtır. Yeşil çayın antioksidan etkisi. Yeşil çay güçlü antioksidan içeren bir bitkidir. Kanser, kan pıhtılaşması gibi ciddi hastalıklara sebebiyet veren maddelerin vücuttan atılmasını hızlandırır. Yeşil çayın zayıflamaya etkisi. Yapılan araştırmalar ışığında yeşil çayın zayıflatma özelliğinin bulunduğu görülmüştür. Yeşil çay, açlık hissini bastırmakta, metabolizmayı hızlandırmaktadır. Güçlü antioksidan etkisi sebebiyle vücuttaki yağı parçalayarak zayıflamayı sağlar. Metabolizmayı hızlandırması sebebiyle vücutta meydana gelecek yağ birikmesini de önler. Enerji vermesi sebebiyle fazla kalori alınmasını gerektirmez, bu sayede kilo alma sorununu ortadan kaldırır. Bölgesel yağlanmalara engel olur ve sağlıklı, fit bir görünüme sahip olmayı sağlar. Bu tür faydaları sebebiyle uygulanacak diyetlerde her zaman kendine yer bulan bir bitkidir. Ancak tek başına zayıflatmaz. Yeşil çay kullanımı ile birlikte beslenmeye dikkat edilmeli, fiziksel aktivitelerde bulunulmalıdır.